Bir, beslenme, yetersiz protein alınımı. Aslında biz tabii spor hocaları ya da benim gibi doktora yapan kişiler size protein almanız lazım derken aslında amino asitleri almanızdan bahsediyoruz. Çok fazla o tarz böyle hoca gibi üniversitede ders veriyormuş gibi detaylara girmek istemiyorum ama bunu bir sandal gibi düşünün ve sandalın tahtaları gibi düşünün. Ahşaptan yapılmış böyle eski bir sandal gibi düşünün. Ve 20 tane amino asite ihtiyacımız var bu sandalın tam olması için. Bu amino asitlerden bir tanesinin bile vücudunuzda eksik olması, az olması sandalın tabii ki su almasına, kırılmasına ve batmasına sebep olacak. Bunun gibi düşünürseniz bu 20 tane, dediğim gibi şu anda size üniversitedeki doktorada ya da yüksek lisanstaki gibi işte sporcu beslenmesi gibi bir şey anlatmak istemiyorum. Ama ChatGPT ya da Google'a girerseniz vücudunuz için gerekli amino asitler, 20 tane amino asit nelerdir? Bunları girip bakarsanız ve bunları nerelerden alacağına bakarsanız aslında cevabı görebileceksiniz. Ben size ufak bir ipucu vereyim. Mesela sadece salata ile beslenirseniz bu amino asitleri tamamlayamayacaksınız. Hatta sadece salata üzerine protein bile almış olsanız, yani tavuklu bir salata, balıklı bir salata ya da mercimekli bir salata, yine de bu amino asitleri tamamlayamamış olacaksınız. Çok güzel bir köfte yeseniz bile bu amino asitleri tamamlayamayacaksınız. Yani vegan, vejetaryenler için zaten çok daha zor bu iş. Çok daha zor bir durum. O yüzden mutlaka eğer çabalıyorsanız, spor yapıyorsanız ve diyet yapıyorsanız belki burada bir hata olabilir. Buna lütfen bir baktırın. Ben sizin yerinizde olsam çabalayıp da ulaşamıyorsanız hedefinize, mesela diyetisyeninize ya da doktorunuza gidip bir amino asit testi yaptırabilirsiniz. O zaman belki diyetisyeniniz size şunu söyleyebilir. Mesela biz karbonhidratlar öcü, korkunç gibi bakıyoruz ya, işte pilav kötü bir şey, bulgur kötü bir şey. Halbuki mesela köftenin yanında pilav ya da bulgur yediğin zaman ya da kuru fasulyenin yanında, mercimeğin yanında pilav, işte bulgur yediğinizde aslında amino asitleriniz daha iyi tamamlanıyor. O yüzden besinleri kısıp sanki böyle kalori açığı yaratınca istediğiniz hedefe ulaşacakmışsınız gibi kötü, yanlış bir düşüncedense, ki lütfen aşağı yorum olarak yazın. Kalori açığına çok inanıyorsanız bu konuyu daha fazla da açabilirim sizin için. Ama aslında doğru besinleri aldığınızda istediğiniz hedefe daha rahat ulaşacaksınız. Bir, beslenme, yetersiz protein alınımı. Aslında biz tabii spor hocaları ya da benim gibi doktora yapan kişiler size protein almanız lazım derken aslında amino asitleri almanızdan bahsediyoruz. Çok fazla o tarz böyle hoca gibi üniversitede ders veriyormuş gibi detaylara girmek istemiyorum ama bunu bir sandal gibi düşünün ve sandalın tahtaları gibi düşünün. Ahşaptan yapılmış böyle eski bir sandal gibi düşünün. Ve 20 tane amino asite ihtiyacımız var bu sandalın tam olması için. Bu amino asitlerden bir tanesinin bile vücudunuzda eksik olması, az olması sandalın